Onurlu gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir geziyle sizlerle birlikteyiz. Bakın yine bir dostum daha geliyor. Her gezimde biri geliyor, değil mi? Değil mi güzelliğim? Ee... <laughs> Evet, bu dostumla açacağım bu sefer de. Ee, bugün neredeyiz? Yiğitler Köyü'ndeyiz. Yiğitler Koyu'nu geziyoruz. Muhteşem bir yer, muhteşem. Anlata anlata bitiremeyeceğim size. Bütün güzelliklerini göstereceğim. Evet, Yiğitler Köyü, Yiğitler Koyu'nu gezmeye başlıyoruz. Düşün peşime. Yiğitler Köyü cennet gibi bir yer. Avşa Adası'nın doğusunda güzel bir tatil köyü. Dinlenmek, sessizlik istiyorsanız Yiğitler Köyü'ne mutlaka gelmelisiniz. Denizi muhteşem. Huzur var. Mutluluk var. Aradığınız huzur ve mutluluksa Yiğitler Köyü'ne mutlaka gelin ve görün derim. En eski yerleşim yerlerinden birinin de Yiğitler Köyü olduğunu öğrendim. Bu gezilerin en güzel tarafı o kadar çok şey öğreniyorsunuz ki yeni, işte bu insanı mutlu ediyor. Plajdaki renkli şemsiyeler dikkatimi çekti. Sizlere bu renkli şemsiyeleri de video aracılığıyla göstermek istedim. Dedim ya, her adımda başka güzel bir şey var. Gel. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel hadi.
Evet, başlıyorum. Arkadaşlarım benden oyun havası istediler, söylüyorum. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim, öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele, mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele.
Marmara'nın en temiz denizine ve en uzun sahil şeridine sahip bir yer. Sezon sonu olması nedeniyle sokaklar boş. Ama yine de bütün sokaklar çok güzel. Çiçeklerle süslü evler dikkatimi çekti. Sardunya, fesleğen, yasemin ve sarmaşıklarla süslü bir sürü ev. Ben çiçekleri balkonlara ve pencerelere çok yakıştırıyorum. Avşa Adası'nda da gördüğüm bütün evlerin pencerelerinde ve balkonlarında çiçeklerin olması. Yiğitler Köyü de öyle. Çiçeklerle bezenmiş.
Yiğitler Köyü'nde dolaşırken resimler yapılmış bir duvarla karşılaştım. Hemen duvarı yakından görmek için gittim. Gördüğünüz gibi orada şirin bir dostumuzla tanıştık. Çok tatlı ve samimiydi. İnsanın bulunduğu yeri güzelleştirmesi ne kadar güzel bir şey. Renklendirmesi, oraya canlılık katması ve bulunduğu yeri daha dikkate değer, daha canlı hale getirmesi gerçekten çok güzel. Ben de bütün bahçe duvarını boydan boya gezdim. Hakikaten görülmeye değerdi. Siz de bu güzel köye gelirseniz eminim bu bahçeyi göreceksiniz. Bahçe duvarlarında sadece resimler yoktu. Bahçenin etrafında saksılara dikilmiş çok güzel çiçekler de vardı. Bu ev gerçekten tamamen yaşandığını gösteren ve içinde çok cana yakın, çok samimi, çok içten insanların yaşadığını gösteren bir ev gibi geldi bana. Daha sonra sahibiyle tanıştığımda da bu fikrimde yanılmadığımı gördüm. İşte size evin detayları.
Moş balkondan merhaba dedi ve ben de tabii ki onun videomuzda bu güzel bahçe için birkaç şey söylemesini rica ettim. Kırmadı, o da yanımıza geldi ve videomuzda sizler için Yiğitler Köyü ile alakalı güzel cümleler söyledi. Evet, İsmoş'un hazırladığı ve boyadığı duvarları görüyorsunuz. Ben bu güzel bahçeyi sizlerle buluşturduğum için gerçekten çok mutluyum. Yiğitler Köyü, Yiğitler Koyu'nu gezmeye devam ediyoruz. Kimi buldum? İsmoş'u. Her gördüğüm e, boyanmış duvarlara can vermiş yerde kim varsa onu mutlaka videoya katmak için ikna ediyorum. İsmoş da sağ olsun kırmadı beni. Bakın demiş ki hoş geldin canım komşum, bu kapı herkese açık dedi bana. Ben dışarıdan resimleri çekmeye çalışıyordum. Dedi ki çekebilirsin. E dedim o zaman siz de e, kanalımıza iki çift e, söyleseniz neler hissettiniz. Kapıyı açıyoruz.
Ay çok sevindim.
E, hem e, konuşacağız İsmoş'la hem de şöyle e, söylediği yerleri bir e, çekelim istiyorum. Nereden aklınıza geldi böyle duvarları boyamak ya da burayı farklı bir yaşam alanı haline getirmek, duvarları canlandırmak, konuşmak? Ben duvarlarla konuştum biraz önce. Duvarların konuştuğunu dedi ki burada çok e, şirin insanlar yaşıyor.
Evet, kalabalık bir aileyiz.
Bak, e, evet,
Ee, komşum, alt komşum Belçika'da oturuyor.
bu daire.
Evet, ama çok kalabalık, torunları çok. E, bende de torun bir tane var. E, bunları resimlemek istedim. E, eşlerimizin e, yaptıkları meslek grubuna göre onların suratlarını benzeterek değil, mesleklerini gösterecek şekilde marangoza işte testeresini verdim, boyacıya boya aletini. Ben motor kullanıyorum, motorun üstündeyim. Komşum kahve yapmayı, kahve içmeyi çok sever, eline fincan verdim. Derken şömine yaptık, şömineyi resimlendirdim.
Çocuklarımızın özelliklerine göre resimlerini çizdim ama biraz burası Poyraz olduğu için e, bayağı tahribat oldu geçen seneden dolayı. E, seneye daha böyle tedbirli bir şekilde boyamaya, rötuşlamaya devam edeceğim.
Daha sıcakta gelmek lazım biraz da.
Evet, evet burası esiyor.
Peki e, ressam
Hayır, hayır, hayır. Sadece nakış kursuna gittim.
Moş bugün İstanbul'a dönecek.
Evet, evet, evet,
Ee, çok da kısa bir süresi var ama kırmadı beni. Dedim ki olmaz, ben e, anlattım ama e, bir şeyler söyleyelim hem de tanış olalım istedim.
evet.
E, çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ediyorum size.
E, bizi kırmadı, e, kapısını açtı. O kapıda yazdığı şeyin ne kadar samimi ve gerçek olduğunu anladım.
Çok, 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 çok.
Çünkü kapı bize de açıldı, içeri girdik. Özel bir mülk sonuçta.
Evet, çok memnun olurum.
Ee, hoş geldin canım komşum. Biz de hoş bulduk canım komşum diyoruz. Avşa'da yaşamasak da e, komşuyuz.
Teşekkür ederim.
Herkes birbirinin komşusu.
Evet, seneye mutlaka kahveye bekliyorum ama.
Ee, dostumuzu da az önce gördünüz.
İnşallah.
Ne kadar sevdim onu. Ee, neydi ismi?
Yogi.
Ee, Yogi'yi de çok sevdim. Beni gördü, koşarak yanıma geldi. Hep söylediğim gibi videolarda sevgi gerçekten bir sihir.
Evet.
Siz verebildiğiniz sürece çok fazlasıyla alırsınız.
Alabiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben de sizi seviyorum. Çok sağ olun.
Ee, gezmeye devam ediyoruz. Yiğitler Köyü bitmedi.
Sahile doğru yürüdüğümde muhteşem deniz manzarasıyla karşılaştım. Denizde balıkları seyrettim ve sahil boyunca ince kumda yürüdüm. Dalgaların sesi, rüzgarın ışırtısı gerçekten insanı alıp başka yerlere götürüyor. Buranın dörtte ikisi üzüm bağlarıyla kaplı. Üzüm mevsimi olsaydı sizlere üzümleri de gösterecektim. Burası sessiz sakin bir köy.
Düşünüyorum da benim de gitmediğim, görmediğim, o güzelliğe rastlamadığım birçok yer vardır. Ve hepsine imkanım oldukça gitmek istiyorum. Ve her yerin videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Saksılar ve saksılarda rengarenk çiçekler. Seyretmeye doyamadım gerçekten. Ve bu güzelliği sizlere göstermek için videomu almak istedim. Muhteşem bir yer. Yiğitler Köyü'ne defalarca gelinebilir. O kadar güzel bir yer. Gezdikçe insan çok şey öğreniyor.
Yeni yerleri keşfetmek, yeni videolar çekmek, yeniden buluşmak için ayrılıyoruz.
Gördüğünüz gibi Yiğitler Köyü ve Yiğitler Koyu'nu her yerini sizlere gezdirdim. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Gezmedik birlikte denemez diye düşünüyorum. Buradaki, şunu söylemek istiyorum. Buradaki bütün dostlarımız o kadar cana yakın, o kadar sevgi dolu ki anlatamam size. Bir video daha burada sona erdi. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka yerde, bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.